Esas mesele şu. Abdüllatif Şener'i Cumhuriyet Halk Partisi'ne kim getirdi? Kim önerdi? Yani çok mu ihtiyacı vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Abdüllatif Şener figürüne? Çok mu ihtiyacı vardı gerçekten? Hani CHP'de siyaset yapacak hiç kimse mi yoktu? Cumhuriyet Halk Partisi'ni çekip çevirebilecek, belki sağa da açabilecek hiç kimse mi yoktu? Vardı zaten. Ama birileri getirdi Abdüllatif Şener'i. Şimdi getirenin kim olduğu da önemli. Getiren kişi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcılığı görevini de üstlenen, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasasının başında, maliyesinin başında oturan Bülent Kuşoğlu. Bakın Bülent Kuşoğlu'nu bugün çok tartıştık değil mi? Çünkü CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu partililer olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayda yeniden aday göstereceklerini söyledi. BBC Türkçe'den Ayşe Sayın'a konuştu Bülent Kuşoğlu ve şunları söyledi. Biz CHP'liler olarak genel başkanımıza aday göstereceğiz. Ama esas konu şu bakın. Esas konuya geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na dahi aday gösterilmemesi konuşuluyor. Esas can yakıcı, esas can alıcı nokta bu. Esas can sıkıcı nokta bu. Yani İstanbul'u 25 yıl aradan sonra AKP ve türevi partilerden kazanmış kişi Ekrem İmamoğlu'nun yeniden aday gösterilmeyeceği konuşuluyor CHP Genel Merkezi'nde. Ayşe ablaya, Ayşe Sayın'a konuşan Bülent Kuşoğlu şunu söylemiş. Grup başkanımız da o mevkide otururken ya da Ekrem Bey Büyükşehir Belediye Başkanı iken genel başkana karşı daha dikkatli olmalılar. Şimdiye kadar ikisi de adayız demediler. Yani her ikisi de Kemal Bey'in koltuktan kalkıp onları mı oturtmasını bekliyorlar? Adaylarsa aday olduklarını resmen açıklarlar. Kurultay süreci de açıklandı. Girerler, yarışırlar. Herkes görevine müdrik. Ama eğer değişim istiyorsak sorumluluk da almalıyız. Bu sorumluluk aday olmayı gerektiriyorsa bundan da kaçmamalı. Daha ilerisini söyleyeyim mi? Bakın ne diyor? Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir değerlendirme yapıyor Ayşe Sayın'a ve diyor ki Ekrem İmamoğlu için genel başkan olabilir mi rahatlıkla? Olamaz, sıkıntısı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı için aday olabilir mi? Sıkıntısı var. Bizim Kemal Bey'den sonraki en önemli adayımız için hukuki bir tuzak hazırlanmış durumda. Böyle olunca bizim seçim öncesi hem partiyi kaybetme hem de İstanbul'u kaybetme durumumuz olabilir. Biz İstanbul'u kaybetmemeliyiz, partiyi de kaybetmemeliyiz. Bu tuzağa da düşmemeliyiz. Seçime kadar bu mahkemenin durumunun netleşmesi lazım. Öbür türlü üzerimizde Demokles'in kılıcı gibi sallanırlar. Bülent Kuşoğlu partisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı.
Seçilmiş, neredeyse 5 yıldır o koltukta oturan insan için yargının verdiği bir karar var, değil mi? Yani yargı dersek adına, hadi yargı diyelim. Yargının verdiği karar için şunu söylüyor. Diyor ki yargıya, ya bir karar verdiniz, siyasi yasak kararı verdiniz. Şunu onaylayacaksanız onaylayın ya da onaylamayacaksanız bilelim. Hatta diyor ki onaylayacaksanız onaylayın, biz de ona göre hareket edelim. Çünkü sıkıntısı var diyor. Şimdi bakın 14 Aralık'a geri dönelim, 2022'ye. 14 Aralık 2022'de biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nun davasının görüldüğü gün Almanya seyahatine gitmişti. O Almanya seyahatine gittiğinde hukukçu kurmayları kendisine şunu söylemişlerdi. Ya Sayın Genel Başkanım, bu davadan karar çıkmayacak çünkü hadi belli başlı eksikler var diye. O yüzden de bu davadan karar çıkmaz. Siz gidin Almanya seyahatinizi tamamlayın, gelin, bu dava ertelenecek zaten. Kılıçdaroğlu da çıkmış gitmiş. Ya en azından parti içerisinde konuşulan bu. Ha ne kadar doğrudur, ne kadar değildir onu ancak Kılıçdaroğlu söyleyince bileceğiz. Neyse, Kılıçdaroğlu Almanya'ya gittikten sonra bakın o günün sabahında Kartal Adliyesi önünde yaşanan o polis yığınağını gördüğümde ben şöyle bir tweet atmıştım. Bu davadan karar çıkacak. Bütün gidişat bunu gösteriyor. 14 Aralık sabahı attığım bu tweet'i hani belki sosyal medya hesabıma bakarsanız, Twitter hesabıma bakarsanız bulabilirsiniz. Hatta orada itiraz edenler de var. Önemli büyük kritik davalarda karar çıkacağı zaman adliye önüne çok ciddi yığınak yaptıklarını kendi gözlerimle gördüm. Diyarbakır'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da bunları gördüm. Gördüğüm için söyledim. Ve en nihayetinde o davadan karar çıkacağı ne zaman anlaşıldı? Mahkeme karar için ara verdiğinde. Bayağı da uzun bir süre ara verildi hani karar için. Hani sonra yine başladı, son sözler alındı, son savunmalar alındı. Avukatlar yapmayın etmeyin bakın daha eksikler var dediler ama mahkeme dinlemeyecekti, belliydi. Şimdi tam o aralıkta Kemal Kılıçdaroğlu'nun Almanya'dan dönüşü için bir organizasyon yapılmaya çalışılıyordu. Bizim kulağımıza geldi. Ben Kılıçdaroğlu'nun bir kurmayını aradım. O da o arada kendisi de İstanbul'da zaten hemen Kartal Adliyesi önüne doğru gidiyordu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de geçecekti sanırım orada. O arada kendisine şunu sordum. Dedim ya Kemal Bey dönecek mi Almanya'dan? Çünkü tarifeli uçaklara baktık tamamı dolu, yani aynı gün dönemeyecek tarifeli uçakla. Ya dedi ki Altan Bey dönecek ama özel uçak ayarlanmaya çalışılıyor. Aradan <clears throat> bir 20 dakika geçtikten sonra başka bir ismi aradım. Dedim ki dönecek mi Almanya'dan? Dedi ki kesinlikle dönecek. Özel uçak ayarlandı, yani özel uçak bulundu. Ödemesinin yapılması bekleniyor. O arada İsmail Saymaz da yanlış hatırlamıyorsam Almanya ziyaretindeydi. Evet. İsmail abi aradım. O da dedi ki dönüyor. Evet dönüyor. Tamam dedim. Dönme kararı aldı. Gidecek yani oteline doğru geçti. Kurmaylarıyla da konuşuyor dedi İsmail abi de. Tamam dedim.
Aradan 2 saat ya da 3 saat geçti. Bir kere daha aradım aynı kurmayı. Dedim ki ne oldu? Dedi ki uçak için ödeme bekleniyor. Bakın CHP Genel Başkanı bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun davasının olduğu gün Almanya'ya gitmiş. Nasıl gittiğini belki kendisinden de dinleriz. Ve CHP Genel Başkanı apar topar ülkesine dönmek istiyor Almanya'dan. Dönecek çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na ceza verilecek. Hoş, bir de hani tabii o dönem Kemal Bey'in adaylığı da gündemdeydi. Kendi adaylığı tartışılmasın diye de elbette ki bu hamleyi yapmıştı. O ödeme 2 saate yakın gecikiyor bakın. Ödemenin gecikmesi diğer yer işlemlerinin gecikmesine yol açıyor. Ve uzun saatler boyunca o işlemler devam ediyor. Ödeme de geciktiği için. Peki ödemenin başında kim var? Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyor musunuz? Bülent Kuşoğlu var. Yani kasanın başında o var. Bu organizasyonu yapan, yani ödeme organizasyonlarını yapan, çünkü mali ve idari işlerde kendisi. Bülent Kuşoğlu var. Ödeme gecikti. Kılıçdaroğlu Almanya'dan geç döndü. Ve daha bunun net bir açıklaması yok. Ama Bülent Bey bugün işte Ekrem İmamoğlu'na sıkıntısı var diyebiliyor.